Arkadaşlar bu sene hiç yağış olmamasına rağmen mahsulümüzün durumu bu. Ee, ha. E, vay bir tane koparttım lan. Tüh. Neyse. Şimdi bak bu buğda bu şekilken on on bir kök, on bir kökten aşağı yok kardeşleme. Öbürü de vaziyet bu. Yani e, arpa e, şu anda bu tarlada çok iyi olması gerekirken arpanın vaziyeti bu iken e, buğdayımızın durumu bu. Yani e, kardeşlemesi çok güzel. İşte e, tohumumuz kısıtlı olduğundan dolayı sadece bir çiz ekebildik. Ama kardeşleme süper. E, gürbesini ben sülfat kullandım. E, biraz daha iyi işçilikle, yani biz buna ot ilacı da atamadık. E, bağışıklığı e, birbirine uymaz diye korkumuzdan. Keşke atsaymışık. E, hardal var işte bol miktarda. Ama sıkıntı olmayacağını zannediyorum. Alırım çünkü elimde de alırım. Zaten alt üstü bir çizi. Ama e, görünüşü güzel. Yani emeğimizin karşılığını alacağız gibi. Bu sırada e, Hıdır'a minnet borcumuzu nasıl ödeyeceğiz bilmiyorum. Teşekkür ediyorum.